YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin hanımlar. Hanımlar bugün çok eski bir modelden arkadaşım istedi. Arkadaşımın isteği üzerine e, modelin anlatımını yapacağım. Modelimiz hep lastik üzeri gidecek. E, zaten model çıktığında herkes anlar. E, şimdi kenar lastiğimizi beş tane yapacağım burada. Buraya bir düz gelecek, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz gelecek. Bu kenar ilmeğim düz geliyor. Bismillahirrahmanirrahim deyip Rabbimin adıyla başlıyorum işime. Bakın bir ters, bir düz, beş tane ilmeğimi kenar lastiği olarak ayarladım. Şimdi buraya bir iki tane ters yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İki ters, bir aldım, iki düz yapıyorum, iki ters yapıyorum, iki tane ters. Şimdi burada üç tane büzme yapacağız. Şu orta ilmeğimle şunu yer değiştiriyorum. Değiştirdim. Üç tane büzüyoruz. Yani üçünü bir kapatacağız. Üçünü bir kapattım. Şimdi kenarda kaç tane? Şimdi tersle başlıyoruz. Tekrar bir, bir, iki. İki tane düz. Bir aldım. iki ters. Tekrar bir aldım. iki düz. iki ters. Hep ikişerli lastik olarak lastik modeli oluyor bu. Şöyle hemen üçünü bir kapattım. Buraya birer tane de düz koyabilirdik ama neyse artık. Başlangıcını bu şekilde yaptım artık ben. Düzde birer düz eksiltmiş oldum burada. Bakın bu şekilde. Şimdi yanlarını bu şekilde ters geliyor. Şimdi iki ters, iki düz, tekrar aldım. iki ters yapıyorum. İlmeğimi fazla atmışım. İki ters yaparak iki model şu şekilde anlatacağım hanımlar. Şu ilmeklerimi çıkartıyorum buradan. Şöyle kenar şey lastiklerim, kenar ilmeklerimi örüyorum.
Şimdi bu arttırdığım düz olacak burada. İki tersim var. İki düzüm var. İkinci sıradayız. Tekrar bir ters, bir, iki düz, iki ters, bir düz. Tekrar bir ters, pardon iki ters olacak. İki düz olacak burada. Orta artırma ilmeklerimizin yanı. Bir düz. Yani yan yana burada üç tane düz geliyor. Pardon, dört tane düz geliyor. iki düz, bir ters, iki düz, iki ters, bir düz, iki tane de yanındaki artırma ilmeklerim var. Yanında lastik, şey çubuk koyduklarımız var. Şimdi kenar lastiklerimi örüyorum. Yani modelle hep, modelimiz hep ikişerli oluyor. Lastik modeli. Şu kenar ilmeğimi şu şekilde bu taraftan örmeden alırsanız şuradan yandan örün ki kenar lastiğiniz sık olsun. Tekrar lastiklerimi ördüm. İki tersimi ördüm. Aldım. Bakın burada ikinci tersimin artırması oldu. Bir, iki düzümü örüyorum. Burada bir tersimiz kalacak. Şu düz olan şu ilmeğimi hep öne alarak kesme işlemi yapıyorum. Üçünü bir kesiyorum. Bir tersim kaldı kenarda. Bir, iki düz. Bir tersim vardı. Şimdi iki tersim oldu. Bir aldım. İkinci ters almış oldum. Bir, iki düz, bir, bir ters kaldı. Yer değiştirerek üçünü bir kapattım. Bir ters, iki düz, bir ters, bir al, kenar ilmeğim, iki tane ters. Şimdi arka yüzünü döndüğümde bakın iki düzümüz yan yana olacak. Bir, iki ve bir, iki. Burada üç tane düzüm var. Pardon, bir düz, bir ters, bir düz, iki ters, iki düz. Ve bu şuradaki o çubuklarımız da düz. Dört tane düz yan yana geliyor.
Tekrar iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir düz, bir ters, bir düz geliyor hanımlar. Burayı yanlış anlattım. Bazen kafamız yanıyor hanımlar modellerden. Kenar ilmeklerimi de örüyorum. Şunu da örmeden aldım. Soru ilmeğimi kenardan şu şekilde örüyorum. İki tersimi ördüm. Burada hep artırmalarımız olacak. Hep olacak burada artırmalarımız. Arka yönünden yönlerini değiştireceğiz. Bakın iki tersim oldu. İki düzümü ördüm. Şimdi şunu şöyle yaparak çeviriyorum. Üçünü bir kapattım. Yani modelimiz burada e, şunu e, buralar birer tane düz daha iki düz olarak koyun buraya. Kesme işlemi yaparken ben orada yanlış yaptım. İki tane tersimi ördüm, bir aldım. Orta çubuklarımı da örüyorum, bir aldım. İki tersimi örüyorum. İki düz. Şimdi son tersleri kapatıyorum burada. Kapattım. Hep ikişerli hanımlar modelimiz. Şimdi bakın artırmamı yapıyorum. İki tersimi de kenarda ördüm. Şimdi arka yüzüne geldiğimizde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düzle başlıyorum. Şimdi bu ters olacak. İki düz. O kenar arttırmış olduğumuz şeyleri, ilmekleri, yönlerini burada değiştireceksiniz. Bakın burada şimdi dört tane tersim geldi. Bir, iki düz, bir ters. Bakın iki düz geldi. Bir ters, iki düz, dört tane ters. Arka yönü bu şekilde hep. Terslerimiz ters, düzlerimiz düz olacak. Artırdıklarımızı e, şuradaki ikili olana kadar düz yapacağız. İkili olana kadar ters yapacağız. iki iki olacak.
Döndüm ön yüzünü. Şu kenar ilmeğimi şuradan almıyorum. Bakın buradan almıyorum. Buradan alıyorum ki orada kenarda lastikte sarkma olmuyor hanımlar. Bunun bilgisini tekrar her videomda veriyorum. Neredeyse aynı lastik yaptığımda. Şimdi artırmamı yaptım. İki tersimi örüyorum. Bir düzümü ördüm. Şimdi yön, yön değiştirerek şu şekilde ördüm. Tekrar düzünü ördüm. İki ters, bir düz ve ikinci düz arttırıyorum burada. Öbür yanda ters olacak. İkinci düzümü arttırdım. Öbür yanda ters olacak. Arka kısımda bir düzüm ördüm. Tekrar yer değiştiriyorum. Dediğim gibi çok eski bir model. Bir zamanların çok modası bir modeldi bu. Trend bir modeldi. Herkes bundan yapıyordu benim çocukluk dönemimde. Arka yönü döndüm. Şöyle kenar ilmeğimi tekrar aynı şekilde örüyoruz aldım. İki ters artık burada. İki düz ve üç tane ters var. Bu sıramız başa kadar bu şekilde gidecek. Çok kolay, basit bir model. İster tekli düzlerle başlayın, ister ikili düzlerle ilk modelimizin kurulumunu o şekilde başlayın. İlk başlıyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Hemen kenarlara geldim. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Lastiğimi örmeden kenardan aldım. Tekrar buradan lastiğimi örüyorum. Modelimiz bundan ibarettir hanımlar. Arkadaşım da isteği üzerine yaptım modelimi. Bakın iki tersimi ördüm. Şimdi son düzleri kesiyorum. Hep burada kesme işlemimiz buradan devam edecek. Şu, sadece şu ilmeğin yönünü değiştirerek bakın. Hep kesme işlemimiz bu şekilde olacak.
İki tersimi örüyorum. İki düzümü de örüyorum. Tekrar ters olan bir tanesini arttırıyorum. Tersin birini arttırdım. Bir, iki düz, iki ters. Tekrar bunu şu şekilde art kapattım. Bakın bu şekilde terslerimizi kapattık mı düzlerimize tersi tam bir modelimiz çıkmış olacak. Ters birini arttırdım. Kenarımı örmeden aldım. Şimdi örerek alıyorum. Şimdi iki tersimi ördüm. Bakın burada gördüğünüz gibi iki ters yan yana gelmeyecek. Burada arttırdığım düz olacak. Öbür tarafta ters. Bunlar ters, düz. Şimdi bir tersim var. İki düz, iki düz, iki ters, bir düz. Burada dört tane düz yan yana geliyor. İki düz, bir ters, iki düz, iki ters, bir düz. Kenarda çubuklarımı da örüyorum. Şimdi lastiğimi örüyorum ve dönüyorum hanımlar. Şu kenar lastiğimi örmeden dişime takıyorum ve dönerek başlangıçta örüyorum. Bakın burada şöyle bir güzellik oluşuyor kenarda. Ben her tiyoları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Her yeni öğrendiğimi paylaşıyorum. Bakın ikinci tersimi arttırıyorum. Şimdi bir, iki düz, bir ters kalıyor. Şimdi tekrar döndürüyorum. İkisini bir, yani üçümü kapattım. Bakın birer tane tersim kaldı burada. Ben şimdi bu düzleri de kapatıp geliyorum. Tam modelimiz çıkmış olsun. Arttırdım. İki tersimi ördüm. Arttırdım. Bir ters, iki düz, bir ters. Ortaya geldiğimizde ilmek değiştirerek üçünü bir kes. Bir ters ör, iki düz, bir ters, arttır ikinci tersi, tekrar kenarlar ters. Ben şimdi şu düzlerimi de kapatıp geliyorum hanımlar.
Bakın şimdi modelimizi şöyle sayılarını size tam vereyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. on üçlü yapabilirsiniz hanımlar. on üçlü yaparken nasıl yapacağız? Ee, buradan iki düz, iki ters, iki düz. Bu düzü saymıyorum. iki düz, iki ters, iki düz. Bir tane de bu olacak, on üçlü olacak. Yani e, burada üç düzü kapatırken yanlarda birer düz olacak. Onun da tam tiyosunu size vereyim. on üçlü yaptığınızda modelinizi o şekilde yapacaksınız. Bu on birli oldu hanımlar. on üçlü modelimizde arkada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bir de burada var, on üç olacak. Ben on birli yaptım. Artık öyle denk geldi. Alt sayısını, çünkü ön çalışmasını yapmadan ben bu modeli yaptım. Ee, kafadan hemen arkadaşım istediği için bu şekilde anlattım hanımlar. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Bakın arkası da bu şekilde. Ön kısmı da bu şekilde. Çok eski bir model. Zaten herkes gördüm anlar modeli. Şimdilik hoşça kalın. Safişin emeklerinde kalın. Allah'a emanet olun.